Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sinop ezan ve namaz vakitlerine bu videoda beraber bakacağız. Diyanet'in resmi internet sitesinden. Öncelikle bulunduğumuz günün tarihi yazmakta. Hem miladi takvime göre hem de hicri takvime göre ikindi ezana kalan süre mevcut. Hangi ezana yakınsak onun kalan süresi yazıyor. Bilgisayar saati yer almakta. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsıdan oluşan bulunduğumuz günün programı. Kıble açısı, kıble zamanı, astronomik güneş doğuş, astronomik güneş batış gibi diğer verilere de erişim sağlayabiliyoruz. Sinop için haftalık namaz ve ezan vakitleri yer alıyor. Miladi tarihe göre 7 günlük program. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı olmak üzere aylık namaz vakitleri de bulunuyor Sinop için. Siz de isterseniz videomuzun açıklama bölümündeki linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilir. Sinop namaz ve ezan vakitlerini yerinde takip edebilir, bilgi sahibi olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.